Çeşmeye gidelim hadi.
Bir elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Buz gibi sudan içe.
İşte. Böyle olacak değil mi abi?
Hadi bir de Preslava
Kim ne derse desin abi.
Haydi bakalım Presava.
olacak yanında hadi.
Yapıştır.
Ay!
Tamam gaz sabır gaz.
Manda, inek, öküz hepsi var.
Hadi sen ne yaptın sen kameraya mı çekiyorsun ne yapasın?
Yapıştır.
Dur ben seni de çekeyim hadi. Kim var orada var?
Karabaş bak nereye gelmiş.
Hani var yine kaldı.
İnekleri çek, inekleri, inekleri. Çek çek şuraya çek.
Ağam çobanı da çekeceğim şimdi yürü. Çeşmeye kadar gidiş yolunda çeken bari görsün millet.
Yapıştır yapıştır.
Aa dondu geli.
Azıcık ses ver o.
Milleti rahatsız etmeyin ya.
Ти се смееш, но усещам как се чувстваш без тегло.
Yaramaz mı?
Вече нещо
Ay saldıracak ama durunca bıraktı.
Ha?
тяло е виновно.
Sen dedim kral sensin amına koyayım. <laughs> Ben duruyorum.
Bırak bırak ben çekeyim onu.
Ya Oo, fena ya. Begirin yanında dur hacı abi. Dur dur yavaşla. Zoom yap şuna, zoom yap.
Tamam devam devam devam.
Tamam olsun olsun.
Tamam tamam devam. Adam bir böyle çevir içeride.
Haydi.
İçeride bir çevir hacı abi.
İçeride olanları da bir görelim. Evet. İçeride olan arkadaşları da görelim.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar kızıyorlar sonra ama ha.
Adam bu direkt
Hadi o kadar ben kameraman değilim ya.
Ya sakin ol.
Köprüyü çek adam köprüyü.
Çek çek çek.
Oha.
dörtte.
Dur. Yavaş be yavaş.
Hayvan.
Hey, start burada start.
Kim sağ bunun ipini?
Bağırma ne bağır?
Hey, düdüğü bağırdılar. Aa, düdüğü bağırdı.
Adam yapıştır yapıştır. Ne?
Aziz durdur bunu tamam.
He?
Durdur.
Ne durduracağım hocam?
Durdur durdur.
Ayıp ediyorsun, ne durduracağım hocam?
Bir sürü insan var.
He? Sen neyesin be canım? Ne durduracaksın?
Ben eğlence dedim.
Su dolduracağız buradan be canım. Aa, ayıp ediyorsun sen şimdi.
Bidonları mı dolduracaklar?
<laughs> Başkanın peşinde.
Aziz, araba geliyor oğlum arkanda.
Kim? Gelsin abicim, araba gelsin ya.
Ostan o ya.
Ahmetciğim ne haber?
İyi, senden abi.
Ne yapıyor bunlar şimdi?
Köy çeşmesinden su alacaklar.
Zoomlaydı mı acaba?
Çek korluğu çek, Sibirya kurduğunu çek. Bak sağda sağda üstte.
Hani va, hani va. Kaçtı lan. Yakaladım ama.
Aziz gel lan, bu şeyi patlayacak hayvan.
Ahmetciğim. <clears throat> Ahmetciğim beni de çek videonun içinde ya. Bir tut şöyle, ben bir geçeyim.
Aa, o tarafa gitmez ki o.
Oradan da çay suyu, çay çok güzel olur.
Hadi yapacağız, hadi yapacağız.
Ama o az akıyormuş bu.
Bu içme suyu, diğer tarafta çay suyu var. Birazdan oraya geçeceğiz.
Sen turist mi var hayvan? Turist gibi. O yok bunu yapacağız, bunu yapacağız. O çek şu köpeği, çek köpeği.
Az hiç müsaade etmiyorsun ha. Bak.
Aziz de şimdi ayılacak.
Hey.
Ben de oradan bir tepme bayılacak oraya, karaya düşecek oraya.
Aziz. Berkan sen doldur. Ben doldur.
Evet.
Bir olsun olsun.
Hacı abi tamam.
Aziz.
Doldursun o doldursun.
Gençler rahat rahat.
Neyse, çay içmeyeceğimiz için çay suyu tarafına geçemeyeceğiz. Birazdan yola devam edeceğiz.
Sen sabun şampuan vardı yıkansaydın.
Altını vereceğim oradan.
Lörler yok mu lörler?
Var var, L'Oreal de var. Şampuan istiyor musun?
He?
Şampuan istiyor musun?
Çay güzelse buraya geliriz biz.
İyi, bunu ıslak ıslak çekti böyle, ıslak ıslak.
Hem piknik yaparız hem de doldururuz.
Kesin. Alo.
Köçek meçek yok mu bir yerde?
Aleykümselam abi, buyur.
Köçek müziği falan.
Var var, orada var hepsi.
Ve Samoto.
Var, evde insan var.
Neydi o?
Dolapçı da oradaydı zaten.
Hiç kötü mü?
Gidebilirsin, babam evde yani.
Özcan hepsini dolduracak mı?
Ne hocam, herkese birer tane.
Adamım şurada bir gelsen Kur'an yazısı var.
Ha birer zaten ikinci zile bas.
Böyle bir mübarek yazıyı çeksek.
Aha. Sen orada mısın?
Ver bana.
Tam şurada çeşmenin başında.
Ha tamam. Tamam sen geç abi, bak ölçüne bak.
Girelim, girelim.
Tamam.
Okey, 10 numara abi. Başkanı çekelim hemen. Dolduruyor başkan. Geri gelelim. Su da tatlı, tatlı ama 10 numara su yani ha.
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Yeter mi bu kadar?
Ahmetciğim bir su içelim çeşmeden. Mübarek sudan bir içelim yani öyle. İşte.
Çarpmasın mübarek sizi.
Çarpmaz çarpmaz. İyi geldi ona. Açıldı açıldı. Nur geldi yüzüne bak.
Ahmetciğim olmadı şimdi, ayıp ayıp.
Şaka. İndiragandi yapacağım değil mi?